Tamamen İlker Tuğaltay'ı ve ailesini savunacak şekilde olunca burada birazcık tepki çekiyorsunuz. Ee, yani konuşun tabii ki, anlatın ama siz özellikle az önce söylediğiniz cümleyle yok ben işte do- yanlış bilinen şeyleri öğreteceğim, doğruları doğru yolu
Öyle demedim Pınar Hanım. Lütfen müsaade edin düzelteyim. Bana ne katkıda bulundunuz diye soruldu. Ben de dedim ki doğru olduğunu bildiğim, doğru olduğunu düşündüğüm şeylere insanları e, yöneltmeye çalışıyorum.
doğru yola yönlendirmekten bahsettiniz.
Yani ben insanların, ben insanların bir saniye müsaade edin açıklayayım o zaman. Ben insanların yanlış bir e, katil zanlısı üzerinden boşa zaman harcadığına inanıyorum. Bu insanların emeklerini doğru yerlere vererek Çağla'nın cinayetinin çözülebileceğine inanıyorum. Yani ben burada eğer gerçekten İlker katil değilse, katil başkasıysa ben burada aslında çok büyük bir katkı sağlamış olduğuma inanıyorum dedim. Yani ben burada siz yanılgılar içerisindesiniz. Ben aydınlatıcı bir Mehdi'yim. Sizleri uyarmaya geldim. Ben peygamberim gibi iddialarda bulunmadım. Yani öyle bir söylüyorsunuz.
Ben de öyle bir şey demedim. Ben de öyle bir şey demedim. Yani siz I Q'leri düşük, işte şöyle böyle dediniz ama bu cümlelerin hepsi zaten tanıdık. Bunların hepsiyle biz zaten zamanında karşılaştık. Ben size şunu sorayım.
Yani ne yapabilirim? Zaten o zaman o zaman insanlar bakın.
Ben size şunu sorayım Furkan Bey. Ee, siz İlker'in masum olduğuna, bu olayla hiçbir alakası olmadığına nasıl ikna oldunuz?
Buyurun.
Bu kadar çelişki varken.
İlker İstanbul'da değil. Tamam. O zaman söylüyorum. Müsaade edin açıklayayım. İlker İstanbul'da değil. İlker'in İstanbul'da olduğuna dair hiçbir ifade yok. Hiçbir tanık yok. Yani yok. Ne e, Çağla arkadaşlarına bahsetmiş. Ne Gülnur, e, şimdi Gülnur e, Çağla'yı İlker'in iki saat sonra öldüreceğini bilmiyor. Aşağı kahve içmeye gidiyor e, Nilgün Hanımlara. Nilgün Hanımlarla konuşurken e, hiç İlker'den bahsetmiyor. Önceki akşam Sanem geliyor eve. Hiç İlker'den bahsetmiyor. Ondan önceki güne e,
Bahsetti. Dobra dobra yasaklanmasaydı ortaya çıkardı.
ev, tamam e, çıkmadı ama Ümit Bey izledi, geldi.
Ümit Bey izledi.
E, çıkmadı.
Nasıl çıkmadı?
Yani geldi anlattı. Sadece Sanem Hanım'ın sinemaya mı gideceklermiş, İlker falan bir şeyler söylemiş emin olmadan.
Hı hı.
E, o da emin değilmiş yani bunu söylerken.
Hayır.
Ümit Bey böyle diyordu.
Gayet net. Hayır. Öyle emin olmadı değil. Gayet net.
Tamam, tamam Sanem, Sanem Hanım bunu reddetti üç gün önce, beş gün önce, bir hafta önce. Yine bu sohbet odalarında.
Evet. Hatırlamadığını düşünelim. Çünkü dobra dobra en yakın tarihtir.
Tamam e, hatırlamadığını düşünelim. O zaman
Bakın iki bin sekiz tarihi en yakın tarihtir. Aynı zamanda iki bin üç yılı da çok yakın bir tarihtir cinayetten sonra. Aranıyor programında konuştukları da her şey ortada. Şimdi o Aranıyor programında konuşulanlar da dahi şu anda inkar ediliyor. Öyle bir şey olmadı diye an- anlatılıyor. İlker Tuğaltay'ın İstanbul'da olmadığını net bir şekilde şu anda söyleyemiyorsunuz. Onu, onu geçelim.
ya bir saniye ama bırakmadınız ki konuşayım. Daha yeni başladım. E, açıklayamadım. Neden orada e, olduğunu olmadığını düşünmeden. Şimdi iddialar şu yönde. Şimdi eğer e, ya İstanbul'da değildi ya da Akat Apartmanı'nda bir daire tutulmuştu. Üç gün önceden kiralık katil gibi planlar yapıldı. İlker geldi, kimseye görünmedi. Gizlice eve girdi. Çağla'yı öldürdü. Gizlice gitti Akat Apartmanı'na ve bu Akat Apartmanı'nda cinayetten yanlış hatırlamıyorsam üç dört ay önce tutulduğunu iddia etmişsiniz yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
üç dört ay öncesinden Çağla'yı öldürmek için bir organizasyon yapılmış.
Hayır.
Yani on beş yaşındaki bir kızı abisi öldürmek için.
Planlı değil. Planlı cinayet olduğunu düşünmüyorum. Başta bir ara bulmuştuk ama anlık.
O zaman o zaman müsaade edin, müsaade edin şunu söyleyeyim.
Eğer planlı değilse İlker'in Akat Apartmanı'nda gizlenip gelip Çağla'yı öldürüp tekrar oraya gizlendiği alternatifini dışarı bırakırsak İlker'in ama planlı değilse niye gelip Akat Apartmanı'nda gizleniyor, öldürüyor, tekrar oraya gidiyor?
Evet, var. Hayır hayır bırakmıyoruz. Bırakmıyoruz. Yani o evin tutulmasının o evin tutulmasının nedeni o evin tutulmasının nedeni plan değil. Çağla'dan uzaklaştırmak. Çağla ile İlker Tuğaltay arasında çok büyük problemler olduğunu zaten Mehmet Bey de buraya geldiğinde anlattı. Dobra Dobra'yı. Ümit Bey de anlattı. İzleyenler herkes anlattı. İddia değil bunlar. Ee, bunlar net olarak da konuşulduğu için bu yüzden şu anda biz net olarak konuşuyoruz. Çünkü ondan öncekiler teoriydi. Dobra Dobra'yı ortaya çıkarsınlar derken aslında bundan bahsettik. Neden saklandı diye. Yani e, şey de söyledi bunu, Mehmet Bey de söyledi. O yüzden de rahatlıkla söyleyebilirim. İlker Tuğaltay'ın Çağla'ya olan sapkın derecede ilgisi var. İşte bundan uzaklaştırmak için Akat Apartmanı tutulmuştur. Bundan uzaklaştırmak için Ordu'ya, üniversiteye gönderilmiştir İstanbul dururken.
Tamam, müsaade ederseniz o zaman devam edeyim. Şimdi bu İlker'in e, Hüseyin'e mi bir aşkı var? Çağla'ya kendi kız kardeşine mi bir aşkı var? E, cenaze gününde bir tane sarışın kızla e, ta, e, cenaze yerinde gördüler. Onun sevgilisiydi, gülüşüyorlardı. Kendi sevgilisinin bir aşkı var. E, ya bu İlker neymiş? Bu İlker'i nereden tutsanız oraya çekiyoruz. Ben anlamadım. Ya bu İlker Hüseyin'e aşıktı diyorsunuz. Yani kusura bakmayın, yirmi beş yıl sonra ortaya çıkmış bir görsel üzerinden yirmi beş yıl öncesine gidip cinayet motivasyonu üretiyoruz. Kardeşine aşıktı diyoruz. Yani ben böyle bir şeye inanmak istemiyorum ama günümüzde bile oluyor. O zamanlarda da oluyordur. Olabilir. Ama bunun için yine bakın şuraya geliyorum. İlker'in bu cinayeti planlayıp üç gün önceden gelip gizlice bir evde saklanıp gelip Çağla'yı öldürüp tekrar e, gidip o evde saklanması lazım. Eğer planlı değil diyorsanız böyle değildir. Ben bir abinin kardeşini planlı şekilde e, öldürmek için e, bir ev tutacağına, orada saklanacağına, gidip diğer evde gizlice onu öldürüp tekrar o eve saklanacağına inanmıyorum. Bu mantığın e, ve hayatın olağan akışının dışında. Ayrıca İlker'in burada İstanbul'da olmadığına dair e, bir başka e, argümanım da şu.
Hı.
Polisleri kend, ve iki tane kuzenini kendine şahit gösteriyor ve oradan otobüse bindiğini iddia ediyor.
İki de polisi şahit gösteriyor.
E,
Evet.
evet, onu da söyledim zaten. İki polisi ve iki kuzenini şahit gösteriyor. Ve daha sonra şu an dosyada bu mesela düşünün. Eğer e, biz Ümit Bey'in doğru söylediğini varsayalım. <coughs> Savcı olayla ilgileniyormuş çok net bir şekilde aylardır. Ve Ümit Bey ona e, İlker'in polisleri ve kuzenlerini şahit gösterdiğini ve onların isimlerine kadar ona verdi.
Nerede?
Kuzenlerin isimlerini.
Nerede? Var mı böyle bir evrak?
Efendim?
Böyle bir evrak var mı? İsimlerini verdiği şu oldu bu oldu. Ben var mı?
Evet, kuzenlerin isimlerini e, Ümit Bey söylüyor zaten. Ben şu şu kuzenlerini araştırması gerektiğini savcıya söyledim diyor.
Yok yok. Polislerden de bahsediyorum. Polislerden de bahsediyorum.
Polisleri de, polisleri de yazıyor da polislerin ismini yazmıyor. Benim demek istediğim kuzenlerin ismini de veriyor. Bu, bu kuzenleri ve polisleri araştırması gerektiğini söylüyor. Çok doğru bir hamle yapıyor. Eğer gerçekten yalan söylüyorsa savcı e, bunu ortaya çıkaracaktır. Peki bu nasıl bir savcıymış da üç dört aydır elinde bunlar var. İlgileniyor. İlker'i ifadeye çağırıyor. Kuzenlerinden ifade alıyor ki Ümit Bey'in de iddiası buydu. Sanıyorum siz de iştirak ediyorsunuzdur bu düşünceye. E, Bu e, ifadeler alınıyor ama İlker hala sağ, serbest. Savcı kuzenleri çağırıp kuzenlerden İlker'i asla o akşam gidip otobüse bindirmedik.
Hı.
İlker burada değildi, biz İlker'le görüşmedik dediği anda savcının İlker'i tutuklaması lazım. Neden savcı buna müsaade ediyor? İlker kaçsın diye mi bekliyor? Yani demek ki kuzenler <clears throat> ya doğru.
Mağdur tarafından ifadeleri alındı. Suçlayıcı bir şekilde ifadeleri alınmadı. Şimdilik sadece ifadeleri alındı. Mağdur taraf oldukları için. Bu zamana kadar ifadeleri alınmadığı için alındı. İlker Tuğaltay'ın, ha, tamam devam edin. İlker'in masum olduğunu ikna etmeye çalışıyorsunuz. Tamam. Söyle, birincisi şey, İlker'in İstanbul'da olmadığını söylediniz. Peki diğerleri? Diğerlerini de bir dinleyelim. Nasıl ikna oldunuz?
E, bence bunlar yeterli de. E, yani siz, bence yeterli.
Değil. Değil. Hayır.
Siz peki nereden İstanbul'da olduğuna e, kanisiniz? Ben onu anlamadım.
İlker Tuğaltay, Çağla Tuğaltay'ı
Hiçbir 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 delil yok. Yani bir insanın bir yerde olmadığını e, kanıtlamak zorunda değiliz. Bu hayatın hayatta böyledir yani. Bir siyah kuğu olmadığını ispatlamaya çalışmazsın. Gün gelir siyah kuğu ortaya çıkarsa siz siyah kuğunun olduğunu ispatlamaya çalışırsınız.
kamuya mal olduysa, kamuya mal olduysa ve masumsan eğer bunu alnına yapıştırır gösterirsin. Ee, bunca zamandır e, İlker Tuğaltay e, Ordu'da olduğunu iddia etti. Ailesi de olsun, komşuları da olsun, çünkü o şekilde biliyordu. Ama İlker Tuğaltay, Çağla Tuğaltay'ı sürekli arıyor. Bakın en son konuştuğu gün de Cuma günü ve Cuma gününden sonra bir daha hiç aramıyor. Bu bir. İkincisi, Dobra Dobra'nın Şubat ayında, bakın bunu net olarak söylüyorum. Şubat ayında annesi İlker'in İstanbul'da olduğunu, hasta olduğu için geldiğini, kendisi iyileşip, işte hafta sonu iyileşip e, Ordu'ya yolcu ettiğini söyledi. Bu bir. İkincisi,
Ama Ümit Bey'in, özür dilerim. O zaman Ümit Bey'i yalancı çıkarıyorsunuz.
hayır efendim, hayır.
Ümit Bey dedi ki tamam bir saniye o zaman o, söyleyeyim sonra hayır deyin.
Ümit Bey Mayıs ayını izledi. Ümit Bey Mayıs ayını izledi, Şubat ayını izlemedi.
Tamam tamam bir saniye söyleyeyim. Ümit Bey şunu dedi ama Mayıs ayı ile ilgili. Dedi ki Müge Anlı açılışı yaparken yeni bir aileyi konuk alıyoruz. Yeni bir konuya başlıyoruz diye başladı. Daha önceki yayınla ilgili hiçbir şey konuşulmadı. Peki sizce?
Konuşulmadı. Ha, bu, bununla mı ikna oldunuz?
Tamam bir saniye o zaman bir saniye.
Ama Şubat ayı var.
Bakın bir saniye sizce şu mantıklı mı?
Şubat ayı var.
Müge Anlı üç ay önce aldığı bir konu.
Şoför de var. Bakın şoför olarak bağlanan da var. İlker'i Ordu'dan aldığına dair bir de şoför var.
Bir saniye
Şimdi e, Şubat ayında anne bunu söyledi.
bir saniye ama lütfen bunu cevaplayın o zaman Pınar Hanım.
Hayır hayır bir dakika. İlker'in İstanbul'da olduğunu söyledi de bir Şubat ayı Dobra Dobra yayınları hayal meyal hatırlıyorum ama net olarak hatırladığım şeyler var.
Bekliyorum.
Şoför bağlandı. Sonra anne e, İlker'in hafta sonu tatile geldiğini, şey hasta olduğu için e, finallerinden önce e, İstanbul'a geldiğini ve rahatsız olduğunu, iyileştikten sonra da o sabah önce Çağla'yı ardından e, şeyi İlker'i ardından da e, Nedim'i Ordu'ya yol, şey, işe yolcu ettiğini söyledi. Bu böyle tamam. Sonra e, kendisi Ece Ece Hayır, hayır bitmedi, bitmedi.
Değil ama o zaman bırakın da ben cevap vereyim lütfen. Karşılıklı bir etkileşim olsun.
Ece Üner'in programında Gülnur Saygı kendi ağzıyla söyledi. O sabah kalktım çocukların kahvaltılarını dedi ve bıraktı cümleyi orada. İstanbul'da olduğu belli.
Ben e, e,
Dobra Dobra'yı izledi Ümit Bey.
Doğru diyorsunuz. Çocuklar dedi, ben de o videoyu gördüm.
Evet diyor, Dobra Dobra'yı izledi.
Pınar Hanım karşılıklı konuşalım, ben susayım siz anlatın. Tamam buyurun.
Hayır, anlatacağım şey bu. İstanbul'da olduğuna dair diyorsunuz ya, Şubat ayı da var. Ee, Şubat Dobra Dobra'da var. Mayıs Dobra Dobra'da bunlar konuşmadı.
Şubat ayı yok. Maalesef yok.
Var. Var ama gizledi.
Tamam bir saniye o zaman e, tamam.
Gizledi.
Siz argümanlarınızı sundunuz, ben cevap veriyorum.
Şubat, Şubat ayında Dobra Dobra olmadığını nereden çıkartıyorsunuz şu anda?
Söylüyorum size, Ümit Bey söyledi.
Ne dedi?
Dedi ki Mayıs ayındaki e, programın ilk bölümünde Müge Hanım yeni bir konuğumuz, yeni bir konumuz var diye başladı.
Evet.
Şubat ayı ile ilgili hiçbir şey konuşulmadı. Şimdi bir saniye.
Evet ama Şubat'ta katıldı. Ha, siz bu cümleden mi Şubat ayında işlem, yani bu cinayetin işlenmediğini söylüyorsunuz?
Bir saniye tamam bir saniye bir saniye. Ya,
Şubat ayında Müge Anlı yoktu.
evet yani bu siz yeni bir konumuz var. Yeni bir konumuz var diyorsak daha önce yaşamamışız demektir.
Şubat ayında Müge Anlı yoktu. Mayıs ayında vardı. Şubat ayında Cenk Eren'le e, Pakize Suda vardı. Şey Dobra Dobra'da.
Pakize Suda ama e, şu Mayıs ayında da oradaydı. Yine yeni konumuz demesine gerek yok.
Durun.
Aynı program.
Pakize Suda.
Pardon, özür dilerim Pınar Hanım, affedersiniz.
Buyurun. Buyurun.
Şenay Düdek, Cenk Eren.
Ha, Şenay Düdek. Ha, Şenay Düdek.
on üç Şubat iki bin sekiz.
Evet. Şenay Düdek. Yani Müge Anlı bu lafı söylediyse doğru söylüyor. Çünkü Müge Anlı'nın programına yine katıldı. Ama Şubat ayında Cenk Eren'le Şenay Düdek vardı.
Yani iki, yani ikisi de Dobra Dobra, yani aynı program değil mi?
Ha, aynı kanalın aynı kanalın değil, Kanal D'ydi sanırım yanlış hatırlamıyorsam.
Şubat ve Mayıs'ta ikisi de aynı Dobra Dobra değil mi yani?
Ee, Şubat ayında e, Dobra Dobra yoktu derken bile e, bu konu bu olaya o kadar vakıf olmadığınızı görüyorum. Orada konuşuldu.
Bence siz bence siz Ümit Bey'i yalancı çıkarıyorsunuz bir. İkincisi Müge Anlı iki bin yirmi senesinde farklı bir kanalda, farklı bir programda yine bir, tamam bir saniye ben o zaman şu argümanımı da ortaya atabilir miyim?
Yahu Furkan Bey, Ümit Bey Mayıs ayını dinledi. Mayıs ayını izledi, Şubat'ı değil.
Bir saniye şunu soracağım. Müge Anlı iki bin yirmi yılında farklı bir kanalda, farklı bir programda yine tek başına bir e, e, Gülnur'u konuk ettiğinde onun da daha önce Dobra Dobra'da konuştuğunu söyledi. Dobra Dobra'da misafir ettiğini söyledi. Olayı kısaca özetledi. Peki e, aradan on, e, on iki yıl geçmiş olmasına rağmen e, Müge Anlı e, geçmiş programına atıfla konuğu hatırlatıyor da iki bin sekiz yılında e, Şubat ayından Mayıs ayına arada üç ay var. E, üç ay sonra konuk aldığı kişinin e, bir önceki programına atıf yapmıyor.
Ya siz takıldınız sanırım e, Furkan Bey.
Yani on iki yıl öncesine atıf yapabiliyorlar ama üç ay öncesine yapmıyorlar.
Mayıs ayında Müge Anlı vardı. Şubat ayında Müge Anlı yoktu.
Ama aynı program farklı kanal olabilir.
Ya aynı program olabilir.
A T V de farklı bir kanal.
Özür dilerim Pınar Hanım, affedersiniz. Bakın neden atıf yapamaz biliyor musunuz?
Neden?
Şenay Düdek'le Müge Anlı Dobra Dobra'yı birlikte yapıyorlardı. Sonra ayrıldılar. İkisi de hatta isim üstünde bir süre mücadele etti. İkisinin de ismi Dobra Dobra'ydı. Şenay Düdek Cenk Eren'le birlikteydi Dobra Dobra. Müge Anlı da Pakize Suda ile birlikteydi Dobra Dobra. Ama o şekilde aralarında bir sorun olduğu için atıf yapamazdı Müge Hanım. Bu kadar.